Yarın öğlen Sibel Hanım geliyor kızıyla. Senin şu gül böreğinden yapıver ha. Dükkandan da şöyle meyveli güzel bir pasta getirtiriz. Gülay da kısır yapar. Ha?
Ne sebeple geliyorlar Figen anneciğim? Yani nereden esmiş?
Anne, Reyhan ablanın şoförü geldi ama Reyhan abla yok.
Ne? Ne demek yok?
Vallahi adamı tek başına göndermiş. Ben artık eve gelmiyorum demiş.
Ne demiş, ne demiş? Emel, sen Reyhan'ı aradın mı? Mesaj atmadın ama aradın.
Aradım. Aradım, vallahi aradım anne. Açmadı, geri de dönmedi.
Ah Reyhan, ah!
Hayırdır, ne oluyor?
Reyhan Hanım şoförü göndermiş ama kendi gelmeyecekmiş.
Neredeymiş peki şimdi?
Bir açsa öğreneceğiz oğlum, bilmiyoruz.
Efendim Figen abla.
Reyhan, ne demek oluyor bu kızım? Eve gelmemek falan. Ya ben herkesi birleştirmeye çalışırken, dağılmayalım diye çalışırken senin bu yaptığına ne demeli?
Benim artık o eve dönmem için bir sebebim yok.
Ne yani? Aileni terk mi ediyorsun?
Aile kendimizi huzurlu, mutlu hissettiğimiz yerdir. Ben de yıllarca kendimi öyle hissettim o evde. Kızım sayesinde. Şimdi aile gibi gördüğüm bir yer daha var. Ama siz ikisinin bir arada olamayacağını söylüyorsunuz. Figen abla, seninle kavga etmek istemiyorum. Ama hastanede bitiremediğin o cümleyi ben bitirdim.
Bu çatı altındaki herkes senin iyiliğini gözetti bunca sene. Senin iyiliğini istedi. Ama sen buna rağmen ailendeki kişileri değil de o kızı seçtiysen benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Demek ki sende hiç hatırım yokmuş.
O evde herkes senden korkuyor, çekiniyor. Hatır dediğin korkuyla değil, sevgiyle beslenir. Bunu anladığın zaman tekrar konuşuruz.
Ben senin iyiliğini düşünürken sen beni kötü ilan ediyorsun. Sana verdiğim emeklerin karşılığı da bu demek. Yazık. Gelmiyorsun demek. Keyfin bilir.
Anne, kestirip atmasaydın keşke öyle.
Kes sesini. Ben büyüklük edip aramışım. Hanımefendi bana neler neler söylüyor. Senin haberin var mı? Terbiyesiz. Bu evde hiç kimse benim rızam dışında aileyi terk edemez. Göreceğiz bakalım ne kadar dayanacak. Burnu sürtüp geri dönecek elbet.
Pardon. Pardon beyefendi. Kaleminiz. Dur! Dur!
Biliyorum bir daha benimle konuşmak istemiyorsun. Ama bilmen gereken bir şey var.
Zaten senin yüzünden buradayım. Senin yüzünden bu haldeyim. O yüzden özür dilemen, kötü hissetmen hiçbir şey ifade etmiyor. Ben bir daha ne seni, ne tanıdıklarını hiçbirini görmek istemiyorum. Anladın mı beni?
Şu düştüğümüz duruma bak. Karşımıza çıktığın günden beri ne rahat var ne huzur var evimizde. Şimdi karanlığını da felaketini de al ve çık git hayatımızdan. Bir daha da gözümüze görünmeyin.
Müsait misin?
Gel.
Aras, Reyhan ablayla konuştun mu hiç?
Ya ne oldu?
Sorma. Reyhan abla evi terk etti.
Ne? Evimi terk etti. Ne zaman, nasıl oldu?
Annem konuştu telefonda, gelmeyeceğini söylemiş.
Tamam bir dakika.
Hiçbirimizin telefonunu açmıyor ki.
Tamam yardım etsene.
Aman dur. Tamam. Gel. Gel. Yavaş.
Anne bir kez daha arar mısın lütfen? Bu böyle olmaz.
Figen anne daha ne yapsın? Bir gel diye yalvarmadığı kaldı. Reyhan'ın yaptığı saygısızlık. Ayrıca Figen anne aramasa Reyhan'ın ne yaptığından bile haberimiz olmayacak.
Hayırdır Emel? Sen mi haber verdin Aras'a?
Abim Aras da arasın dedi de anne. Zaten açmadı Reyhan abla.
E hala niye arıyorsunuz? Gitmek isteyen o. Ne diye koşuyorsunuz peşinden?
Hastanede başka bir seçenek bırakmadığın için olabilir mi anne? Yani kusura bakma ama bütün suçu ona atmana seyirci kalamam.
Bak sen duyarlı Aras Bey'e. Reyhan'ı savunmak sana mı düştü? Hem senin ağzını açmaya hakkın yok. Kabahatinle susup oturacağına bir de beni mi eleştiriyorsun utanmadan?
Öncelikle benimle ilgili duydukların doğru değil. Orada bir anlaşalım da.
Hiçbir şeyde anlaşmıyorum. Reyhan'la da hiçbiriniz görüşmeyeceksiniz. Madem çekip gitmeyi biliyor, gitsin, gitsin. Görsün bakalım dünya kaç bucakmış.